Herkese selamlar. P H P eğitim setimizin yüz yetmiş birinci dersiyle birlikteyiz. Geçen derste curl, client U R L konusuna girmiştik ve demiştik ki curl'ü başlatmak için curl underscore init yazıyorsunuz. Bunu çalıştırmak için exec'i, kapatmak için close'u kullanıyorsunuz demiştik. Ve şöyle Turkcell nokta com nokta tr'deki verileri çekeceğimizi söylemiştik. Hemen bakalım. Bakın verileri çekiyoruz. Şu anda ben localhost'umda değilim. Sunucumun dosyalarından işlem yapıyorum. Sıfırdan P H P, bak sıfırdan P H P dot site'da işlem yapıyorum. Şimdi ben verimi alacağım ama ben bu siteyle ilgili, bu sitenin verileriyle ilgili bazı bilgileri de çekmek istiyorum. O halde bu bilgileri nasıl alabilirim? Hemen şuradan bilgileri alıp bir variable'a atalım. Geldim dedim ki curl'ümdeki info, get info ile bilgileri al. Sunucudaki bazı veriler var. Bu bilgileri öğrenmek istiyorum diyorum. Hemen gelip şuraya yazıyorum. Daha sonra echo ile buradaki myInfo variable'ı bir array'e dönüşmüş oluyor. Çünkü birden fazla veri gelecek. Bu array'i de print r ile ekrana bastırmak istediğimi belirtiyorum. İlk önce bunu hostuma kaydediyorum. Yaptığım değişiklikleri. Sonra geliyorum. Şurada yenile butonuna tıklayalım. Evet, bakın Turkcell'in sitesi geldi. Şimdi hemen aşağıya doğru inelim. Bize verilerimizi vermiş mi? Bakalım, bakın. Bir array içerisinde bize verilerimizi vermiş. Diyor ki U R L'i şu, content type'ı U T F sekiz, H T T P kodu iki yüz. Yani başarılı olduğunda H T T P bize iki yüz kodunu gönderir. Burada header size var, request size var. Burada istediğiniz bazı veriler varsa bunu öğrenip kullanabilirsiniz. Get info'da bu şekilde sunucudaki bazı verileri, bilgilerini array olarak bize döndürür. Şimdi peki hata olduğunda nasıl alacağız? Hatalarımızı da şöyle göstereyim. Hatamız bize array olarak dönmüyor. Bu yüzden echo ile yazmamız yeterli. Curl underscore error diyorum ve buradaki oturumumun ismini yazıyorum. Curl oturumumun. Bu şekilde hata varsa bana hata döndürecek. İlk önce bir kaydedelim. Herhangi bir hata var mı? Bakıyoruz. Bakın aşağıya geldik. Herhangi bir hata yok. Yukarıda herhangi bir hata yok. Peki hata olsaydı şurada şöyle var olmayan bir domain girseydik. Hemen kaydedelim hostumuza. Sonra gelip yeniliyorum. Bakın şu şekilde bir hata almamızı sağlıyor. Böyle bir host sonucu yok. Böyle bir şey yok. Ne yapmaya çalışıyorsun diye bir hatayı ekrana bastırıyor. Şöyle yakınlaştırabiliriz. yüzde yüz on.
Peki bunun dışında biz curl'ü burada değil de ayarlar yapabilir miyiz curl üzerinde? Evet, ayarlar yapmamıza izin veriyor. Bu yüzden curl bize diyor ki ayarlama yapmak istiyorsam benim şu komutlarımı kullan. Diyor ki örneğin sen domaini şurada init'in içerisinde vermek istemiyorsun. Şuradan gelip ayarla diyor. Set option adında bir metot tanımlamış bizim için. Hemen kullanalım. Bakın diyorum ki curl'ü şurada başlattıktan sonra ayarlamalarını yapıyorum ve diyorum ki curl set option. Bakın hepsi curl underscore set option, hepsi küçük harflerle bu metodu yazıyorsunuz. Daha sonra şurada oturumunuzun ismini veriyorsunuz. Daha sonra şurada büyük harflerle curl option underscore U R L yazıyorsunuz ve diyorsunuz ki ben şu an U R L'ini ayarlamak istiyorum. U R L'i ne? Şu Turkcell nokta com nokta tr. Bakalım çalışacak mı? Yeniliyorum. Bakın Turkcell yine geldi. Demek ki curl set option'ın başarılı bir şekilde çalıştı. Curl set option'da ayarlam ayarlamamız gereken bir diğer konu ise biz curl'ü böyle siteyi olduğu gibi almayız, değil mi? Siteden bir veri alacağız. Yani sitede mesela şurada cep telefonlarını alacağız örneğin. Sadece bunu almak istiyoruz. Tüm siteyi getirip kendi sitemize yapıştırmayacağız herhalde. Bu yüzden biz curl'den verileri çekerken site verilerini bu şekilde direkt ekrana yansıtmayız, çıktılamayız. Yani çıktılamamanız gerekir. Bunu önlemek için ise şurada curl option underscore U R L yerine return transfer yazacaksınız. Return transfer yazdıktan sonra şuraya true diyeceksiniz. Yani ben bunu alıp şu an bu sitede Turkcell'in sitesini alıyorum ve bir değişkene atamak istediğimi belirtiyorum. Bu şekilde bir değişken üzerinden kullanacağımı söylüyorum. Çünkü bana ne lazım? Bana tüm site lazım değil. O sitenin içerisinde bir veri lazım. Örneğin dolar kurunu çekeceksiniz sitenize. Sadece doların fiyatı lazım size. Yani tüm siteyi fiyatı size lazım değil. O halde hepsini çıktılamak yerine bu çıktılamayı durdurup bunu bir variable'ın içerisine atmak istediğinizi belirtmek için şurada curl option return transfer ayarlamasını true yapın. Bu şekilde gelip şurada curl exec kısmını artık bu şekilde yazmıyorsunuz. Ne yapacaksınız? Şurada bir değişken oluşturun. Ben result diyorum. Artık result'ın içerisine atacaksınız. Varsa result'ın içerisinde göstereceksiniz. Şu şekilde result'ın içerisinden ulaşacaksınız. Hemen şuradaki result'ı ilk önce bir yoruma alalım. Bakın bu artık bu oturumumu, bu sitedeki oturumumu verilerini result adındaki variable'ın içerisine atadım.
Eğer ben echo ile result'ı ekrana bastırmadığım sürece herhangi bir çıktı görmeyeceğim. Bakın burada hostuma tekrardan yüklüyorum değişikliklerimi. Tıklıyorum. Bakın herhangi bir şey yok. Niçin? Çünkü Turkcell'in sitesini ben olduğu gibi sistemde göstermeyeceğim herhalde. Hangi verisine ihtiyacım varsa o veriyi alıp şuradaki variable'a atacağım ve o variable'ın üzerinden göstereceğim. Bu yüzden curl option underscore return transfer'i kullanmak zorundayız. Peki ben verilerimi şu kadar saniye içerisinde getir demek istiyorum. Eğer o kadar saniye içerisinde gelmezse zaman aşımına uğrasın. Ben zaman aşımını oluşturmak için şurada timeout komutunu kullanacağım. Ve diyeceğim ki örneğin dört saniye içerisinde verileri çek getir. dört saniye içerisinde getirmezsen getirme artık. Yüklüyorum. Bakın şurada echo ile result'ı da açtım sonucu görmek adına. Bakın tıkladığımda geldi. Zaten saniyenin altında bir sürede verileri çektiği için herhangi bir sorun yaşamıyoruz. Bir diğer göstermek istediğim ayarlama ise eğer sizin gidip veri alacağınız site herhangi bir sayfaya yönleniyorsa siz o yönlendirmeyi de takip etmek istiyorsanız, yani diyelim ki siz Turkcell'i verdiniz ama Turkcell slash bilmem nereye doğru yönleniyor. O halde siz o yönlenmeyi de takip etmek istiyorsanız curl bunu da imkan sağlıyor ve diyor ki follow, takip et. Neyi? Location'a. Nereye yönleniyorsa onu takip et demiş oluyorum. Ve bunu da diyorum ki true, takip et. Bir yere yönlenmişse oraya ben de yönlenmek istiyorum ve git oradan verileri al demek için şu şekilde bakın çalışıyor. Bu da herhangi bir yönlendirme varsa o yönlendirmeyi takip etmek için kullandığımız bir ayarlama. E peki tek tek bu ayarlamaları mı yapacağız? Tek tek bu ayarlamalarla mı uğraşacağız? Hayır. Bunun için de array komutu var. Curl setup array kullanacağız. Çünkü tek tek böyle yazmaktansa bir array oluşturmak daha mantıklı. Bakın tek tek ayarlamalar yapmak yerine curl set option underscore array adındaki metodu kullanacağız ve diyeceğiz ki oturumumuzun ismini buraya bırakacağız. Sonra virgül dedikten sonra köşeli parantez, yani bir array oluşturduğumuzu belirteceğiz. Sonra içerisine değerlerimizi açacağız. Diyeceğiz curl option U R L'i şu şekilde yaz. Tabi anahtar değer ikilisi olduğu için anahtarımız şu ifadeler, değerlerimizi de yanına yazıyorsunuz. Sonra virgül bırakıyorsunuz. Curl option return transfer diyorsunuz. Sonra gördüğünüz gibi eşittir büyüktür ifadesiyle bunun bir anahtar değer ikilisi olması için şunu kullanıyorsunuz, bu ifadeyi. P H P derslerinde daha önce göstermiştim array'lerde. Anahtar değer ikilisiyle oluşturuyorsunuz. Sonra virgül deyip bir alta bir alta geçiyorsunuz. Tüm özelliklerinizi verdikten sonra en sona virgül bırakmıyorsunuz. Hatırlıyorsanız array'lerde en sona virgül bırakılmaz. Ve burada kapatıyorsunuz.
Gördüğünüz gibi işlemlerimizi daha da basit bir hale getirdi. Tabii siz burada curl option time out'u milisaniye cinsinden de verebilirdiniz. Örneğin diyebilirdiniz ki ben çeyrek saniye, yani bir saniyenin bile altında bir değer kullanmak istiyorum diyebilirdiniz. Ya da dört saniye anlamında dört bin yazabilirdiniz. Tabii milisaniye kullanacaksanız demek saniyenin altında bir işlem yapmak istiyorsunuz. Eğer saniye kullanacaksanız milisaniyeyi kaldırırsınız. Şuraya dört dersiniz, yeterli olur. Hemen bir kaydedelim ve görelim. Herhangi bir sorun yaşamadan gördüğünüz gibi yine verilerimizi çekip çıktıladık. Evet, bu derslik bu kadar yeter. Önümüzdeki ders curl konusuna devam edeceğiz.